Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Free Fire oynayacağız. Bir su içeyim. Açılana kadar. Bence maç bitti ya. Değil mi? Bence de bitti. Bitmemiş lan. Aa. Ben bekleyince o üç tur kazanmış. Anladım. Yani tabii kafadan kafadan ateş etmiştir. Sen de bir abi zıplayamıyorum. Şu şey yüzünden. Peki bakayım şurada bekleyeyim de. Şunu taşıyayım. İçeri gezebilirsiniz. Ama videoyu durdurmuşum. Bu kadar önemli bilgi anlattım. Hiçbir olmadı. Hepsi geçersiz kaldı. Ben hala başarılı. Hadi lan. Daha da deneyeceksin bebiş. P P bıçağını seçeceğiz. Çünkü seçeceğiz. Bunun sayesinde hani tek atıyorsun ya adamlara. Hı, o yüzden tek atacağım şimdi. <laughs> Tek. Tek. İnanamıyorum. Ama az önce durdurdum. Ya bak şu tatlı şurada. Ya F F jetonu alırım. F F jetonu, F F jetonu, F F. Evet, F F jetonu. Şu A K B ne şey? Her alırsın ha. Önemsiz gibi, özen, önemsiz gibi her zaman çok veriyorum ben bana. Neden? Neden ki? Acaba? Ya o ne be? Ben ne yaptım? Ben kılıcı sevdim ha.
Hmm. Hmm, değil mi? Önemsiz bir şey için. Ama çok sıkıcı ya. Etkinlikler diyelim bakalım. Okey. <gasps> Ya okey çok şanslı değil mi? Ay. Bakalım bakalım pazar. Siyah hangi gibi gitmiyorum sonra. Fırtına. Hmm. Al. Sonra al. Sonra al. Şu an şu Tamam, buralarda havalarında hiçbir yerde hiçbir şey kalmadı. Şimdi ben biraz sosyal oynuyorum. Sosyal odayı ben çok seviyorum. Çok oynuyorum. Yalnız kurt da fazla. Yalnız kurt şöyle anlatayım ya. Oyuna giriyorsun, yalnız kurt sanki bir kahve gibi. Yani kahve oluyor. Diğer oyunlarda yemek oluyor, anladın mı? Çok saçma bir şey söyledim. Şunların kafası şişmiş demek ki no. Hake şu kız gaga. Ne kadar mantıksız. Şu kız güzel. Türk Türk kız yazıyor. Bot yazıyor bir de. Kim lan bot? Ama neyse artık yine uğraşacak zaman. Görüşürüz. Şimdi ben şu F F jetonları var ya, şu F F jetonlarını top toplayıp beş tane şuraya çıkacağım bak. Gördün mü orayı? Oraya bir türlü çıkılmıyor. Üst katta acaba ne var? Bilinmeyen bir şey mi? On binlik bir şey mi? Bana şu an ay alt acayip çok önemli şu an. Altın altın. Çok seviyorum. Aa, aa. Arabaya bak. Ben şimdi gelince bozulacak mı? Bozuldu ya. Hadi gidelim. Baksana nasıl ay kafa büyütücü var hadi. Hadi hızlı ol, kafa büyütücü var. Korkuyorum ondan. Narin kafamı büyütmesin. Aklımıza bakalım geliyor mu? Hayır gelmiyor. Aferin sana. Ne kadar güzel sürüyorsun. Bir tanesi daha geldi. Ben böyle yolculuk yapmak istiyorum da lütfen. Acaba altı dört olmak nasıl bir şey?
Hadi ben süreyim. Çok sıkıcısın. Lan gitti mi? Lan gitti kahret. Aracım kaçıyor. Neyse ya, çok umurumdaydı. Nereye bir kere de birileri şunun içine girmişti. Ben de onun içine çok girmek istiyorum. Acaba neden girilmiyor ki bunun içine? Yani bug yaparak girmişlerdi herhalde. Bak. Olmuyor bak. Hı. Benim kolyem var ya, ben çok merak ediyorum. Bir beni öldürdüğünde hep kalçu kolyem bakarlar. Her, her açıyı oradan geçirir. Yanlışlıkla falan. Hayır hayır hayır. Hmm, abi kafam büyüdü biraz, ben çıkıyorum. Ama ilk önce şu kızı öğrenmek istiyorum. Lütfen. Kız. Lolu box'tu. Asla anlıyorum. Geldik. Bu arada kamera nerede? Şey nerede? Ah, buradaymış. Laboratuvara gidelim. Abi indirmeler ne durumda bu arada? İndirme yapıyordum ben. Abi nasıl? Bir tanesi daha mı şey kalmış? Aa, çok az kalmış. Ha. Çıkıyorum sonunda hepsini indirdim. Artık derdim kalmadı. Oh. Hmm.
Canım sıkıldı benim. Lan. Canım sıkıldı. Liderlik tablosuna bakalım. Arkadaşlar şu an en çok Melis mi? Melis'ten nefret ediyorum. Hmm. Melis'miş. Bölgede. Ya, ya şey. Ekipte. Ekipte en çok bu. Tekli. En çok bu. Şu an en çok buymuş. Ben ise sıfır. Yani sıfır nerede? İyice düşüyor. İyice, iyice. Bu ne? Ha, ben o kadar çok kişi öldürdüm ki. Bu Melis bu arada kaç kişi öldürmüş? otuz beş. Tek hamlede otuz beş kişiyi öldürmüş. İnanamam asla. Ya tek silah vermişlerdir. Hmm, arkadaşlar yine şey geldi bu arada. Buradan var ya çok nefret ediyorum. Nefret. Yine ek dosyalar, mek dosyalar falan diyecek galiba. Hmm, tamam abi. Bu değil. Bunlar da temizlenmiş. Hadi bir yer vardı ya. Şunu hangisini sildiğim gerçekten hiç bilmiyorum. Şimdi çöp dosyaların hepsini sileceğim. Tamam arkadaşlar, biz bir, biz bir <laughs> videoyu bence burada sonlandıralım. Zaten şey olmuyor. Zaten iyice telefonu bitirdim. Görüş, görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.